Evet, Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli denilen bir modele geçtik arkadaşlar. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonuyla birlikte birinci, beşinci ve dokuzuncu sınıflar yeni bir öğretim programıyla karşı karşıyalar. Bu yeni öğretim programı bundan önceki öğretim programlarından bambaşka unsurlar içeriyor. Yeni öğretim programında bambaşka şeyler var. Bunları e, tek tek anlatacağız size. Videoları kısa olsun diye yeni öğretim programında var olan bazı unsurları böyle tek tek videolar halinde anlatmak istiyorum. Mesela ilk videomuzda yeni öğretim programımızdaki tema kavramından bahsedeceğim. Tabii ben yeni öğretim programı biyoloji adına anlatacağım arkadaşlar. Yani fizik, kimya veya ortaokul, ilkokul pek o bazı anlatmayacağım. Ben biyoloji adına anlatacağım. İlk videomuzda tema kavramından bahsedeceğiz. Tema nedir? Ondan bahsedeceğiz arkadaşlar. Bakalım tema nedir? Şimdi aslında tema dediğimiz bizim eski müfredatta ünite dediğimiz baza yaklaşık bir durum arkadaşlar. Mesela ünite temelli değil de tema temelli anlatacağız biyoloji dersi orta öğretim programını. dokuz ve onuncu sınıfta iki ders saatimiz var. on bir ve on ikinci sınıfta dört ders saatimiz var. Bu eskiden de aynıydı zaten. Ama ders saati artsa dahi dokuz onda da ikişer tema var arkadaşlar. on bir on ikide de ikişer tema var. Yani tema sayımız değişmedi. Yani sekiz tane tema var. dokuzda iki temamız var. onda iki temamız var. on birde iki temamız var. on ikide de iki temamız var. Toplamda sekiz tane temaya sahibiz arkadaşlar. Tema dediğimiz, tekrar ediyoruz, konunun işlendiği o arkadaşlar kısım. Ama bu temanın içerisinde neler olduğunu birazdan göreceksiniz. Ünite olarak da ifade ediyoruz bu arkadaşlar. Her temaya bir ad verilmiş. Aynı ünite adı gibi düşünebilirsiniz. Şimdi bakalım sınıf sınıf hangi temalarımız varmış, bir göz atalım arkadaşlar. Mesela dokuzuncu sınıfta iki temamız var. Yaşam ve organizasyon teması. Toplamda on beş öğrenme çıktısı. Öğrenme çıktısının ne olduğunu bir sonraki videoda anlatacağım. Öğrenme çıktısı var. yetmiş iki tane ders saatimiz var. iki ders saatini hesapladığımızda demek otuz altı haftalık bir dersimiz var. onuncu sınıfa baktığımızda enerji ve ekoloji teması var. Yine on dokuz tane öğrenme çıktısı ve yetmiş iki ders saatimiz var. dokuza göre çıktı sayımız artmış ama ders saatimiz aynı. Bu demek oluyor ki onuncu sınıfta konular biraz daha sıkışmış olacak. on birinci sınıfa baktığımızda on birinci sınıfta gençler e, tepki ve homeostazi dediğimiz e, iki tane e, temamız var. E, çıktı sayımız yirmi ikiye çıktı. Ders saatimiz yüz kırk dört. Ders saatimiz neredeyse değil iki katına çıktı ama öğrenme çıktımız üç tane arttı onuncu sınıfa göre. Bu on birinci sınıfta biraz daha işleri kolaylaştırıyor gibi düşünebiliriz. Tabii çıktıların içeriği de önemli. on ikinci sınıfa baktığımızda üreme ve gen teması var. Yine yirmi iki tane öğrenme çıktısı var. Ders saati de arkadaşlar kaçmış? yüz kırk dört. Yine e, ders saatimiz dörder saatten hesaplanarak yapılmış. Şimdi toplamda sekiz tane temamız var. E, öğrenme çıktı sayıları çok fark etmiyor. on beş, dokuzda on beş, onda on dokuz, on birde yirmi iki, on ikide yirmi iki. Yani çıktı sayısının fazla arasında fark olmaması, bu tamamen bir çıkarım. E, T Y T, A Y T adındaki o sınavlardaki soru sayıları arasındaki farkların kalkacağını gösteriyor bana göre. Yani dokuzda dokuz on T Y T idi ve altı soru vardı biyolojiden. on bir on iki A Y T idi ve on üç soru vardı. E ama o zamanlar A Y T, on bir on ikinin e, çıktı sayısı çok fazlaydı. E şu an çıktı demiyorum, o zaman kazanım diyorduk. E şu an çıktı sayısı eşit neredeyse. Bu da sınav sisteminin e, değişebileceğine dair ciddi bize emareler veriyor. Ama tabii kesin bir şey değil. Tamamen benim çıkarımım olarak düşünebilirsiniz. Tekrar diyoruz, tema demek arkadaşlar e, ünite kavramının şimdiki hali gibi düşünebiliriz. E, ve mesela birinci tema otuz sekiz saat işlenecekmiş. Her temanın saati yazıyor. Öğretim programı açtığınızda göreceksiniz. Mesela bu tema otuz sekiz saat. Ama tabii bu çıktıya direkt bölmeyin. Farklı çıktıların farklı işleme saatleri olabiliyor. E, ders nasıl işlenecek falan bunlara da geleceğiz arkadaşlar. Onu da ifade edelim. Şimdilik tema ile alakalı bu kadar bilgi yeterli. Bu videomuzda temanın ne olduğundan bahsettik. E, lise müfredatı biyolojide kaç tane tema olduğundan bahsettik. E, bu temaların e, isimlerinden bahsettik. Çıktı sayısından bahsettik. E, saatinden bahsettik arkadaşlar. Artık ünite kavramının kullanılmadığını söyledik ve bu videoyu burada bitirdik.